Adım Levent Bilici. Hasan Türek Çiftliği Sorumlu Veteriner Hekimi ve Hayvancılık Bölümü Sorumlu Yöneticisiyim. Hasan Türek Çiftliği iki bin on yılında Manisa merkeze on altı kilometre uzaklıkta konumlandırılmış bir işletme. Yaklaşık bin dönüm arazi üzerine kurulu. yüz dönümü hayvancılık kompleksi, dokuz yüz dönümü tarla olarak kullanmaktayız. yüz dönümlük hayvancılık kompleksinde ahırlarımız, sağımhanemiz, süt işleme tesisimiz bulunmakta. dokuz yüz dönüm tarlada da kendi kaba yemimizi üreteceğimiz bir alanımız mevcut. Hasan Türek Çiftliği'nde iki ayrı sağım sistemimiz bulunmakta. Bunların bir tanesi dört robotlu e, robot ahırımız. Diğeri de rotary sağımı, yirmi dört hayvanlık rotary sağımımız var. Robotlarda toplamda iki yüz elli hayvan sağmakta şu anda. Rotary sisteminde üç yüz elli hayvan sağılmakta. Lely Astronaut süt sağım robotlarını Eylül iki bin on dokuzda montajını gerçekleştirdik, tamamladık. Ee, yaklaşık on bir aydır robotları kullanmaktayız. Startup aşamasında e, biz buraya eski sistemimizdeki hayvanlarda sağlan hayvanlarımızı getirdik. Seçerek iki yüz kırk hayvanı buraya direkt aldık. Ee, alışkın olmadığı bir sistemde hayvanların. Daha sonra bir haftalık startup süresi bittikten sonra hayvanlar zaten kendileri alışmaya başladılar. Süt sağım robotu ile birlikte e, yönetimsel zafiyetler ortadan kalktı neredeyse. Sürüyü daha iyi, daha iyi yönetebilir hale geldik biz de. Daha kolay yönetebilir hale geldik. E, bunun yaşında gönüllü sağım sayısı arttığı için yüzde beş kadar bir süt verimi artışının gerçekleşti. Bu da ekonomik olarak bizi daha fazla rahatlattı. Günlük işlerimizi planlama açısından robotların bize sağladığı en büyük fayda bizim zaman harcayarak yapmamız gereken bazı uygulamaları robotun kendisi yaparak bize daha kolay bir iş, iş ortamı sağlamasıydı. Sürüde herhangi bir ayrım yapılmadan bütün hayvanlar aynı anda sağabilme imkanınız var. Mesela buna örnek olarak doğum yapan hayvanı doğum padoğunda değil de yine sürünün içine katarak sürüde devamını sağlayabiliyoruz.
Biz hayvanların önüne T M R döküyoruz, bütün hayvanların önüne. Bunun haricindeki beslemenin hepsi tamamen robotlu yapılıyor. Hayvanın ihtiyacına yönelik besleme yapılıyor robotlarda. Çok süt veren hayvanla az süt veren hayvan aynı yemi yemiyorlar. Herkes hak ettiği kadar yemi yiyor. Ayrıca daha fazla hayvanın ihtiyacına yönelik birden fazla besleme de yapabiliyor. Bunun dışında fresh hayvanlarda enerji ihtiyacını karşılamak için kullandığımız olan sıvı enerji kaynaklarını direkt robot vasıtasıyla kullanabiliyoruz. Sağım işlemini süt sağım robotları yaptığı için bize kalan zamanı bizim ilgimize ihtiyaç duyan hayvanlara kullanıyoruz.
Ben Gülizar Bilgiç, veteriner sağlık teknikeriyim. Hasan Türek Çiftliği'nde yaklaşık üç senedir sürü yönetim sistemlerinden sorumlu olarak çalışmaktayım. Günlük rutinlerimden bahsedecek olursak sabah ben dokuzda e, bilgisayarın başına geçiyorum ve e, yapmam gereken, kontrol etmem gereken raporlarım, favori raporlarım var. Onlar sayesinde e, hayvanları bulup e, kontrol etmek için bekleme alanına geçiyorum. Zaten robotlar da otomatikman ayırdığı için işim kolaylaşıyor ve bu şekilde hayvanlara müdahalede bulunabiliyorum. E, sağlık raporunu daha çok kullanıyorum. E, sağlık tedavisi devam eden hayvanları kullanıyorum. E, robota geç kalan hayvanları kontrol ediyorum. Ve kızgınlık raporu tabii ki bizim için önemli. Burada iki yüz yetmiş dört hayvan var. Top, toplam iki yüz on bir tane sağmalımız var. Ve bunu harcadığım vakit sadece yarım saat. Mesela burada dediğimiz gibi robot sağım sistemini kullandığımız için robot bize tamamen doğru olanı söylüyor. Ama başka bir sistemde, robot kullanmadığımız bir sistemle çalıştığımız zaman insanın belki de inisiyatifine kalıyor. Çalışan kişinin inisiyatifine kalıyor. Çünkü bize hasta hayvanı anında söyleyemeyebiliyor. Ama burada robot hasta hayvanı anında bize ilettiği için e, biz de hızlı bir şekilde hayvanları iyileştirip müdahalede bulunabiliyoruz. Ve şu da var, karşılaştırma yaptığım zaman yüzde yüz neredeyse e, doğruluk oranına ulaşıyorum.
Çiftlik yönetim desteği olmasa biz robotlara alışmamız çok daha uzun sürebilirdi bizim. Onlar ilk kurulum aşamasına itibaren bize büyük destek sağladılar. Özellikle hem hayvanların robota alıştırma süresi hem besleme kaynaklı karşılaşabileceğimiz sıkıntılar. Bunun dışında en ihtiyaç duyduğumuz zaman da bir telefon kadar her zaman bize yakınlar. Süt sağım robotunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Kullanacak işletmeler, yeni kurulacak işletmeler özellikle. Dediğim gibi insan hataları tamamen minimize edilmiş oluyor süt sağım robotlarıyla. Ee, ve özellikle aile işletmelerine kendilerine ayıracak çok fazla zaman kalmış olacak. Geleceği parlak çiftçilik hiçbir maddi kaygısı olmadan bu işin en iyisi ve en güvenilir olduğunu bilerek Sırtını yaslayıp oluşturduğu mutluluk tablosuna bakabilmektir.